Ha ha. Bu şehir elimizden gidecek. Ha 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 ha. Sonunda kurtuluyorum artık. Arda ve Rüzgar'ı kaçırdım ama şu evde. Ama ben onu bir tarafa sakladım. Kimse bulamaz. Hatta onların babaları bile onları bulamaz. Yaşasın be. Yaşasın be. Neyse bir tane daha çocuk gelirse kaçırırım. Oğlum ya zaten. Neyse. Şimdi onları serbest bıraktım. Bir, bir daha bu şehire gelmeyeceğim. Diyorum ya. Aaron teacher, I am teacher. One, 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 three. Ask away. Has no man, no goodbye. No goodbye, no goodbye. Ne oluyor ya? No goodbye, no goodbye. Sesler geliyor ya. Neyse bakayım. Aa, DANOL TRAUP, ne yapıyorsun? İyi mi zengin, sen ne yapıyorsun? G T A beş. Ne? G T A beş ne? Hasarkay. What is? What is your name? Which time? Ne, ne diyorsun lan? Küfür mü diyorsun lan bana yoksa? No no no. Yes yes yes. Is yam. Free. Three. Ee, three I. Lan bak. Git şuradan yoksa seni dövmek zorunda kalırım. Git lan bayağı daha benim kapımın zilini çalma. Ya, ya arkadaşlar. Yani o Türkçeden mi geldi, şeyden mi geldi, yani Arap'tan mı geldi, kim bilir ya. Ne diyor arkadaşlar sizce? Yorumları ya yazmayı unutmayın. What is bilmem bilmem ne diyor. G T A beş ne demek arkadaşlar? Ee, fakire so soracağım, o daha güzel biliyor. La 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 aha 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 aha. La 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 la. Hayır lan.
Oğlum yatsın orada ya.
E, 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 e. Ve Minecraft ailesi. Dur canım arkadaşım, neden kanalımıza abone olmuyorsun? Bak bizi kızdırma. Yoksa ba, ba, ben sana küstüm. Eğer abone olmazsanız, like atmazsanız ben size küstüm. Şaka da şaka bir yana arkadaşlar, küserim. Ve abone olursanız, like atarsanız ve aşağıdan da e, Donald Trump'ın ne dediğini bilmiyorsanız yazmayın. Ama e, e, tabii ki de hava durumunda söyleyebilirsiniz. Mesela kar ne zaman yağacak abi? Mesela Gaziantep ne zaman yağacak? Tunceli kar ne zaman yağacak gibi şey şeyler sorabilirsiniz. Şimdi o zaman videomuza devam edelim. Şunlar gelen kim? Senin adın ne? Tın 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 tın. Merhaba, benim adım Bebek Surat. Hmm, be Bebek Surat ha? Evet, benim adım Bebek Surat. Arkadaşlar şaka bir yana bir tane daha şey yapıyorum. Şaka bir yana arkadaşlar, Bebek Surat'ın e, kanalına abone olmayı unutmayın. E, Bebek Surat'a az sonra zaten videoda videoda bahsedeceğim Bebek Surat nasıl bir şey. Yani onu yarın gösteririm büyük bir ihtimal. Şimdi de göstermeyi düşünüyorum. Neyse. Ya, neyse arkadaşlar, şimdi o zaman videomuza devam edelim. Şey e, burada peki senin evin var mı? Yok ya. Z- z- ziyarete geleyim, geleyim dedim. İyi etmişsin ama bak şehrimize gel ha. Tamam mı? Tamam ya abi. Sen canını sıkma. Tamam. Neyse görüşürüz. Yani istersen benim evimde de kalabilirsin. Dri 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 dri. Telefonum çalıyor, bir dakika. Dri dri dri. Patlama ya. Ha oğlum, kimsin sen? Ha, ha Kerem komiser, ne oldu? Şey, o, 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 o. Okulun şeyinde, ok, okulun dışında şey var.
Bir tane adamlar şarkı söylüyorlar. Bak şimdi. E, peki onların adı neymiş? A, a, adınız ne? Ama akılım damada kalın. Arabaya bindim. Yürü bakalım. Ateş tabi videomuzda bir kasın adamım. Ateş. Ne diyor ya Kerem komiser bu ya? Ne diyor ki? Bilmiyorum ki, galiba şarkı söylüyorlar. Neyse siz e, fakir bey gelirsiniz. Zengin beyi alıp. Tamam. Tamam Kerem komiser, hemen geliyoruz. Allah Allah. Tık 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 tık. Hiç açmayacağım. Kusura bakmasın. Ya Donald Trump yine mi geldi? Ya ben onu söylememiş miydim? Şimdi gününü sorarım ona. Lan sen var ya. He, fakir hoş geldin. Ne, ne oldu ya, zengin öyle saldırdın bana. Ee, sen yokken az önce Donald e, e, Trump geldi öyle. G T A beş ne fakir? Yani o sana küfür söyledi. Yani dedi. Tamam. Zaten o gününü görecek. Help please, help please. Help please, help please. Help please. Oh tövbe bismillah. Lan sen nereden çıktın? Help please, help please. G T A beş, G T A beş. G T A beş. Oley. G T A beş, G T A beş. O, o, of G T A beş. Ne oluyor zengin o kim? Var ya, o pislik herif benim demek ki o, o, o şey yaptı ha. Neyse gidelim ya. Donald e, Trump zaten yok. Çık. Oo Granny, sizin evinize ne oldu? Ya gene de zengini evimiz kırıldı ya. Evimizi kırdılar. Ya şey yapsana. Şey yapar ya Hasan Usta. Hasan, Hasan Usta yarın yapar ya. Şimdi şimdi o kadar da şeyli yok yani. Yani Chucky yüzünden e, e, ev, evimizin haline bak.
Tamam. E, tamam anlıyorum. Zaten baksana e, evinin ev, evin yarısı gitmiş. Tabii ki de zengin. Neyse biz gidiyoruz. Amına kalım. Bakalım. Arabaya bin. Tıps tıps tıps. Tıps tıps tıps. Tıps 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 tıps. Aa bu ben Ferole ceza değil mi? Aynen. Aynen. Biz size şarkı söyleyelim mi? Ama da kalın. Ama da kalın. Arabaya bindi. Yürü bakalım. Ateş tabii videomuza. Oo, çok güzel şarkı söylüyorsun. Help please. Onu öldüreceğim zengin. Zengin sen gününü gördün. Senin o evini kıracağım. Askerlerimi çağıracağım. Bu oraya bir şehir kuracağız. Ve burası bizim olacak. Sizi öldürecek. Help please. Korunmalar. Hemen gelin. Tamam mı? Zengin Bey bayrağı sonra Amerika Birleşik Devletleri televizyonu çıkacak. Tamam, o görsün o tuvalet. Ya gelin siz de ya bir şehrimizi görün. Paulette Alemdar da bizim şeyimizde, evimizde ama o, o onların artık gücü var da ama ceza e, ben Fero'nun da gücü varmış. Neyse. Televizyonumuzdan bir, bir bakalım. Zenginin işi bitecektir. Zengin, zenginin şehrine ben askerlerimi çağıracak ve onları öldürecek. Sadece budur. Budur. Budur ülkemizi, şehrimizi. Vay pislik vay. Demek ki oha. Şimdi Azerbaycan mı konuşacak? Şimdi sen konuş fakir. Bakayım. E, televizyona çıktım bak. Şu, şu evin arkasında konuşacaktı arkadaşlar. Sen kimsin de bizim bizim Türkiye'mize yani şehrimize zarar veriyorsun? Bu burası Türkiye'dir kardeşim. Orası Amerika'dır. Ama bu şunu unutma, biz sizi yana, yeneceğiz. Ve ne kadar da olursa olsun biz sizi öldüreceğiz. Ve bunları öldürdüğümüz zaman Türkiye bizim olacak. Amerika Birleşik Devletleri'nin tamamı ölecek.
Oo, iyi konuştu. İyi iyi. İyi konuştu ya fakir. Evet ya, çok iyi konuştu ha. Aferin be fakirime. Neyse. Şimdi Asur'u yarın saldırı mı yaparlar bilmiyorum. Biz bir bakalım atmış mı? Lan siz kim oluyorsunuz da bizim ülkemize zarar vereceksiniz? Şimdi bir saldırı yapacağız. Donald Trump ve askerleri şimdi geliyor. Şehre saldıracağız. O, o, o. Aa, olamaz. Durum çok kötü. E, Polat ve Alemdar ekibi gitti. Yani gitti de yarın gelir büyük bir ihtimal. <sighs> Neyse, büyük bir ihtimal şimdi biz bunu öldüreceğiz. Bakın burada bir roketimiz var. Burada roket var, roket. Siz bunun daha özel güç olduğunu bilmiyor musunuz? Hem bunu sıkacağım hem de bunun kafasına geçireceğim. Şimdi üst kata çıkalım. Dikkat dikkat. Duyduk, duymadık, duymadık demeyin. Minecraft parodileri şehrine saldıracağız. Hemen hemen A acele acele edin. Şimdi senin kafana geçirdiğimin hergelesi. Şuradan geliyorsa boom. Oo, oo. Şimdik helikopteri düşüreceğim. Aa. Aa, aa. Olamaz. Olamaz oğlum. Burası kırılmıştır ha. Olamaz oğlum. Bizim du duvarımızı kırdı. Mas helikopter düştü oğlum. Azıcık daha gayret edin. Olamaz. Olmaz. Benim çocuğuma ne oldu? Ulan onun yaptıklarının bedelini soracağım. Zombi, zombi kral.
Zombi bebek iyi misin zombi bebek? Neyse arkadaşlar, bir video sonuna gelelim artık. Şu an görüşmek üzere, bay bay. Yarın acaba Donald Trump'lar şehre saldıracak mı, onları göreceğiz. Yarın da böyle bir uzun bir Minecraft videosu olacak. Görüşürüz, bay bay.